Evet arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlere e, My Summer Car nasıl indirilir? Ben bu linki aşağı açıklama kısmında vereceğim. Şimdi My Summer Car'a gidelim. My Summer Car yeni çıkan oyunlardan biridir. E, bakın e, dosya boyutu sekiz yüz elli sekiz megabayt. E, e, şifre. Bunu kesinlikle kendiniz yazın. E, çünkü çünkü e, kopyala, kopyala, kopyalayınca e, olmuyor. Ben yaptım, olmadı. Bakın böyle oyun e, bir bir motora toplamak lazım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu video yeni çekiyorum. Arkadaşlar böyle bakın. Burada indire basıyorsunuz. Burada altı tane farklı şeyler çıkacak. Siz siz yok yok. Siz ama buna buna gireceksiniz. Buna girip buna basıp sonra ise böyle yap, yapmalısınız. Ve iniyor arkadaşlar. Ben indirmiyorum, indirmiyorum. Sonra e, kuruluyor. Böyle. Evet. Evet arkadaşlar, videonun böyle e, sonuna gelelim. E, ve videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar güle güle, sevgiyle kalın.